Kural olarak A ve B aralarında asal olmak üzere A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde C ile D aralarında asal ise diyor. A eşittir C'dir, B de eşittir D olur diyor. Denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere x1 çarpı x2 ve x1 artı x2 aralarında asal olduğuna göre m'nin değerini bizden istiyor. Burada payda eşitleyecek olursak arkadaşlar ne yapmış oluruz burada? X1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 eşittir 13 bölü 19 olmuş olur. Bunlar aralarında asal olduğunu söylüyor bize. O zaman kökler toplamı nedir? 13'tür. Buradan kökler toplamını yazarsak m eksi n artı 4 eşittir 13. Kökler çarpımını yazdığımız zaman 2n eksi m eksi 6 eşittir kaç deriz? 19 demiş oluruz. Bunları taraf tarafa toplayalım. Topladık mı m'ler gitti. N'ler ne yapar arkadaşlar? 2n burada eksi n n. Eksi 2 eşittir. Burayı topladığımız zaman 32 yapar. N buradan 34 gelir. Gidip bunu burada yerine yazarsak ve aşağıya bunu yazalım. M eksi 34 artı 4 eşittir 13. Eksi 30 yapar. Karşıya attığımız zaman ne yapar? M eşittir 30 artı 13 yapar. O da 43'e eşittir. Cevabımız da C seçeneği olur.